Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Hande Erçel ve Hakan Sabancı taze aşıklardan haber var. Onlar kuzey ışıklarını görmek için Finlandiya'ya gitmişler e, ve geri dönerken gazeteciler tarafından yakalanmışlar ve havalimanında onların görüntüleri gelmiş. Görüntüleri sizlerle paylaşıp ettik. Umarım beğenmişsinizdir. E, ve tatilin nasıl geçtiğini sormuşlar. Çok güzel demiş. İlk kez olarak el ele görüntülenmişler. Artık aşklarını herkese ilan etmişler. Bizler de kendilerine mutluluklar dileriz.